Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar ve iyi hafta sonları diliyorum. Borsa İstanbul'un hem günlük hem haftalık kapanışını bir değerlendirelim. Bu hafta oldukça hareketli bir haftaydı. Borsa şu anda 2421'de ve bu hafta içerisinde 2400'ün de altına sarktı. 2400'ün altına sarktıktan sonra satışlar hızlanmıştı. Şimdi genel bir yorum yapmaya çalışalım. Öncelikle günlükte bir ayı kanalından bahsetmiştik daha önceki canlı yayınlarımızda ve burada bir kama ve işte formasyonu tamamlayan bir yapının olduğunu ve yüksek ihtimalle beklentimizin 2320'lere kadar sarkma ihtimalinin olduğunu, yani şu bölge 2360 ile 2300 arasında olan bir bölge. Daha öncelerde tabii şu bölgenin mayınlı bölge olduğunu ve bu mayınlı bölge geçmesinin oldukça zor olduğunu ifade etmiştik. Ve oradan gelen düzeltmeler, şu kısımda ise borsanın bir türlü yukarı çıkmak için yeterli gücü bulamadığını konuşuyorduk ve yurt dışı piyasaların bozulmasıyla birlikte de özellikle işte şu kısımda oldukça sert bir hareket yaptı ve 2500'ü geçemeyen bir borsa tekrar 2360'a kadar sert bir şekilde geldi ve burası bakın dün özellikle mumlar yataya sarmaya başladı saatliklerde ve bir tepki mahiyetinde tekrar alım yapılacak yer, orta uzun vade için alım yapılacak yer. Dolayısıyla bu bölgedeki OBO formasyonu ve ayı kanalı doğru yönde, yani beklediğimiz yönde kırılarak destek hattı olan 2360 ve belki de daha sonraki senaryolarda 2300'e kadar da mümkün. Fakat orta uzun vadede artık Mayıs ayının düzeltme ayı olarak değerlendirilip ikinci haftasının özellikle düzeltmenin bittiği, yani bu hafta itibariyle önümüzdeki haftada yine yatay haftalar olacaktır. Ondan sonraki süreçte ise Borsa İstanbul'un daha da yukarı potansiyelinin olduğunu düşünüyoruz. Şimdilik yaralarını sarma derdinde. Ne görüyoruz diye bakalım. Şu anda bir tepki mahiyetinde bir yükseliş var. Öncelikle şu kısım hedef bölgesi burası 2450-2460 bölgesi hedef. Süper trend direncine oldukça yakınız. Süper trend direnci 2440'larda ve 50'lerde var. Özellikle pazartesi yüksek ihtimalle pozitif ve yeşil açmaya devam edecek. Yurt dışı piyasalara da birazdan bakacağız. Yurt dışı piyasalar çünkü oldukça ciddi satış yedi. Piyasalar yıkıldı. Bitcoin dağıldı. Altın dağıldı. Gümüş dağıldı. Yani bütün piyasalar bu hafta oldukça hareketliydi. Onu belirtelim. Şimdi yurt dışı piyasalara bir gözden geçireceğiz. Ne var ne yok diye. Bugün yine pozitif ve güçlü bir kapanış yaptı. Yurt dışı piyasalarda toparladı, onu belirtelim. Yani piyasaların dalgalı bir yapıda olduğunu unutmayalım. Her zaman yıl içerisinde belli dönemlerde sert hareketler yapar. Bu dönemde özellikle Mayıs ayı düzeltme ayıyla ünlüdür. Mayıs ayında genelde piyasalar satılır arkadaşlar. Ayrıca bu sene yurt dışı piyasalarında negatifliği Mayıs ayına denk geldi. Bunu da düşünürsek biraz tahtalarda sert düzeltmeler oldu. Tabii endekste topu topu %8, %10'luk bir düzeltme olurken tahtaların bazısının %40'a yakın düzeltme yaptığını gördük ki ana tahta, hızlı giden tahtalar bile mesela bir Aselsan 28-29'dan sonra 22-23'lere geldi. Bir Turkcell 24'ten sonra 20'lere geldi. Bir Türk Telekom 11-12'lerden sonra 12.5'lardan sonra 9'lara geldi. Yani bakarsanız %30'a yakın ortalama tahtalarda düzeltme oldu. Bazı tahtalarda ise Arçelik gibi, Tüpraş gibi, Koç Holding gibi tahtalarda ise düzeltme yapmak yerine tam tersi şişe gibi yukarı gitmeyi tercih ettiler. Bazıları ise öyle oldu. Bir Petkim'de ara bir düzeltme oldu. Yani doğru tahtada pozisyon alındıysa ya da portföy bölündüyse bu zarar minimal olmuştur. Ya da zamanında çıkıldıysa şuradaki direnç noktaları, yani destek noktası kırıldıktan sonra çıkıldıysa ya da buralardan doğru şekilde pozisyon alındıysa ve doğru tahtalar seçildiyse dediğimiz gibi riskin az olacağını, az olduğunu ve buradan satan bir arkadaşın daha aşağılardan %10, %20, %30 hatta %40 daha ucuza, çok önemli tabii %30 aşağıdan bir tahtaya alabilmek, hele de %30 yukarıdan sattıktan sonra tekrar alabilmek yıl içerisindeki karı ikiye katlamak anlamına gelir. Ki bir sonraki hamle oradaki zirve noktayı da geçeceğinden dolayı çift yönlü bir kazanç hanesine yazılmış olur diye belirtelim. Şimdi bir bakalım yurt dışı ne alemde. Dow Jones ciddi satış yedi ve bugün de ciddi bir tepki geldi. Bizim grafiğimiz bu şekilde arkadaşlar. Destek hattını görüyorsunuz. Şu kısım destek hattıydı. Bir burada formasyonları tamamladı. Hatırlarsanız şu kısmın onay olduğunu ve Dow Jones'ta tekrar şu bölgenin görüleceğini konuşuyorduk. 30 bin rakamların. 30 bin biraz daha aşağıda kaldı tabii de 31 bin görüldü. Çünkü trend desteği, düşen trend desteği bu kısımdaydı. Oraya kadar geldi. Şimdi 33 bine doğru tekrar bir tepki hareketi beklenebilir. Bugün de güçlü bir tepki geldi. Ancak gün içerisinde dalgalanmanın çok sert olduğunu ifade edelim. S&P'de de benzer dalgalanmalar oldu. Öncelikle günlük bir bakalım. Günlükte orası da aynı şekilde düşen hat içerisinde. S&P'de 3850 beklentiler dahilindeydi. 3850 görüldü. Hatta bakın şuradaki düşen hattın bile altına sarktı. 3850'ye kadar geldi. Oradan da şimdi güçlü bir tepki. Tekrar 4000 üzerine attı. 4150-4250 hareketini bekliyorum ben. Şu bölgeye kadar bir tepki hareketi bekliyorum. Yani şu hareketin tamamlanmasını bekliyorum. Ondan sonra yöne bakacağız. Tabii formasyon, eğer ki oba formasyonunu, bakın şuradaki oba formasyonunu, küçük oba formasyonunu şu an için çalıştırdılar. Daha büyük obaya bakacak olursak ta buraya kadar o durumda gelmesi söz konusu olabilir. Büyük oba çalışacak olursa ya da piyasaları desteklemezseler, piyasalarla pazarlık sürecinde piyasaların istediğini vermezseler belli ki 3500'e kadar S&P'nin gelme ihtimali var. Ama şimdilik bence tutundu. Şu bölgede tutundu. Bu bölgede tutunmaya çalışacak ve 4250'ye kadar bir potansiyel, bu hattın devam mahiyetinde bir potansiyel oluşacaktır. Zikzaklı olacaktır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Önümüzdeki hafta, yani ben Haziran'ın ortalarına kadar piyasaların dik duracağını, aynı şuradaki gibi 8-10 günlük bir tepki hareketi oluşacağını, ondan sonra ise tekrar aşağıya yoklayacaklarını tahmin ediyorum. Burada tabii piyasaların istediğini vermiş olsaydılar ya da piyasayı desteklemiş olsaydılar veya böyle mecbur kaldılar, o da ayrı bir mesele. Bu kısımda biz dönüş beklemiştik. Biliyorsunuz 4200-4100 görüldükten sonra yani bir V hareketiyle gelme ihtimali söz konusu olabileceğini söylemiştik. Ama 4200 artık kırıldıktan sonra 4200 kırıldıktan sonra artık yapacak hiçbir şey yok. Ve tekrar geri dönüşte isterseniz 3900-3850 hattının önemli bir destek hattı olacağını ifade ettik ve oraya kadar da çekildi. Gün gün yorumlarımızı takip ettiyseniz 3900-3850 beklediğimizi duymuştursunuz arkadaşlar ama tabii beklentiler ayrı, piyasadaki volatilite ayrı. Burada özellikle forex piyasalarında kaldıraçlı işlemi ayarlayamayan kişilerin önemli zararlar ettiklerini, kim sisteme uymazsa, bu ben de olsam fark etmez. İşin profesyonel de olsa, yorumcusu da olsa kuralına uygun oynamadığınız takdirde, parayı yönetemediğiniz takdirde, analiziniz ne kadar doğru olursa olsun doğru yönde yer almadığınız takdirde ve belki de çok kısa vadeli düşündüğünüz takdirde sonuç elbette ki çok pozitif olmayacaktır. Onu söyleyelim. Bunları birçok kişi, birçok yatırımcı yurt dışı piyasaları izlediğinde bunu acı bir şekilde tecrübe etmiştir arkadaşlar. Tabii burada önemli olan şey şu: insanlar analiz yaparlar, insanlar yanılabilirler, hareketlerinde yanlış yapabilirler, doğru yönde pozisyon alamayabilirler, zarar edebilirler. Ve bu piyasada arkadaşlar hayatınızı olumsuz etkileyecek miktarlarda para yatırmamak gerektiğini tekrar hatırlatayım. Bu ister forex piyasası olsun, riskli çünkü, isterse borsa olsun. Hayatınızı olumsuz etkileyecek miktarda paralar yatırılmaz. Ya da evimi satayım, arsamı satayım, borsaya gireyim. Bu çok yanlış arkadaşlar. Bunlar doğru stratejiler değil. Bunu tekrar hatırlatayım. Yani ev evdir, evinizdir. Evi satarsanız yeni bir ev almak üzere satmalısınız. Arsayı satarsanız arsa yerini bir arsa ya da aynı cinsten işte bir gayrimenkul almak suretiyle değerlendirirsiniz. Altını sattığınızda yerine yine altın koymak kaydıyla olmalı. İhtiyacınız olmasa bile mevcudu kendi mevcut cinsinden bir enstrümanla değerlendirmek her zaman için daha sağlıklıdır arkadaşlar, onu söyleyeyim. Sadece aşırı fiyatlama söz konusu olduğunda, yani gerçekten çok aşırı fiyatlamalar söz konusu olduğunda o zaman işte o yatırım enstrümanlarında ara ara oransal değişiklikler yapılabilir. Yani bir enstrüman çok ucuzlamıştır. Örneğin altın fiyatları çok düşmüştür. O zaman altını toplamaya başlarsınız ya da altın fiyatları çok çıkmıştır. O zaman altından kaçmaya başlarsınız. Az az olsa da olsa bunu veya o kısma yatırım yapmazsınız. Yani daha elde ettiğiniz karları bir başka alana yatırırsınız. Borsalar çok düşmüştür. Borsalara ufak ufak girersiniz. Borsalar çok çıkmıştır. O zaman da kaçarsınız arkadaşlar. Tabii bunları söylüyoruz. Genel piyasa bilgisi olarak aktarıyorum. Bir eğitim çalışması olarak aktarıyorum. Yoksa yatırım tavsiyesi olarak bunu söylemiyorum arkadaşlar. Genel olarak bir bilgi, yani piyasa bilgisi olarak bunu veriyorum. Onu belirteyim. Son olarak Bitcoin'e bakayım. Bir de birkaç tane duyurum olsun arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bitcoin'e de bir bakalım.
Bitcoin'de çünkü beklediğimiz 20.000 yaşandı arkadaşlar. 26.000'e kadar geldik. İnanılmaz bir düşüş oldu dün özellikle. Piyasalar yıkıldı. Gelen negatif haberlerin etkisi falan. Bizim tabii biz daha da aşağıyı bekledik biliyorsunuz. Şu kısmı kadar majör senaryoda daha aşağı 20.000 ve hatta 16-17 binlerin bile görülme ihtimali vardı. Kriz eğer ki devam etmiş olsaydı, yani birkaç tane daha böyle Luna gibi batışlar devam etseydi arkadaşlar bu şekilde 16-17 bine kadar gelebilirdi. Onu belirtelim. Burada kritik nokta 38 bindi. 38 bin geçilemediği için o zaman hatırlarsanız 38 bin önemli bir destek hattıydı. 38 binin kırılmasıyla beraber 20 binlerin görülme ihtimalinin söz konusu diye söyledik. Bu kısımda hep bu yorumları yaptık ki biz 60 binde de aynı yorum yapmıştık. 20 binlerin görülme ihtimalini, yani şu kısımda 20 binlerin görülme ihtimalini söyledik tam 1,5 yıl önce. Bu kısımda ise destek olduğunu, buradan tepki hareketinin geleceğini, şu bölgede ise dikkatli olunması gerektiğini, 60 binin üzerinde kalıcılık sağlanırsa 90 bin ama sağlayamazsa tekrar 30 bin ve daha sonraki süreçte şu kısmı da hatırlıyorum. Şu kısımda da yine destek bulduğunu, 34-35 binde 50 bin hareketinin geleceğini, 50 bin gelmeyince de 48 binde artık 50 binin görüldü kabul ettiğimi, 48 binden sonra gelecek olan satışların kritik noktalara kadar gidebileceğini ifade etmiştik ki bunlar tek tek yaşandı arkadaşlar. Hep beraber izledik. Tabii piyasaları yorumlamak ayrı, bu piyasalarda at koşturmak, para kazanmak, işlem yapmak ayrı arkadaşlar. Yani Bitcoin'de yani para kazanabilirsiniz. Hani kazanamazsınız demiyorum. Doğru yerlerde doğru şekilde pozisyon alırsanız. Ama hareketler o kadar hızlı, o kadar sert hareketler ki bir günde %8, %10'luk hareketler, %7'lik hareketler. Uzun zaman belki 40 saat, 50 saat yatay kalıp sadece bir saatte %7'lik, tek bir saatte %7'lik mum hareketleri. Bu tabii piyasa oyuncusunu oldukça terste bırakan hareketler ve güven vermeyen hareketler arkadaşlar. Ana tahta, ana coinler olmadığı sürece de ki Luna gibi büyük coinler bile nasıl piyasaya da batıyor. Yani güven vermediğini belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu tip yani belki sadece büyükler diyeyim ama yine de işte görüyorsunuz yani yaşananlar ortada. 80 dolardan 0 dolarlara kadar artık yani 1 sentim bile çok çok altına kadar gelen bir fiyatlamalar söz konusu oldu. Çok tahtada aynı şekilde coinlerden batanlar oldu. Hızlı çıktığı gibi başladığı yere inenler oldu. Hem batanlar hem fiyat hareketleri itibariyle bu piyasada ayakta kalmak çok zor. Bu tekrar hatırlatayım arkadaşlar. İster coin olsun, ister forex olsun, ister borsa olsun riskli enstrümanların tamamında hayatınızı olumsuz etkileyecek. Yani kaybettiğinizde yıkıma uğrayacağınız paraları aktarmamak gerekir. Bunu tekrar hatırlatayım. Hem bu ölçüde ölçünün fazla olması durumunda psikolojik Sağlamlık açısından sıkıntı yaşarsınız ve aldığınız kararlar çoğunlukla doğru olmayabilir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. O yüzden psikolojinin sağlam olması için paranın doğru miktarda ve kaybettiğinizde sizi çok da enterese etmeyecek, yani çok da üzmeyecek miktarların olması çok çok önemli. Bir de şunu belirtelim. Yani bir enstrümandan bir kere, iki kere, üç kere çarpıldıktan sonra artık o enstrümana, aynı enstrümana yönelmemek gerekir. Yani insanlar belli ölçüde belli yerlerden para kazanabilirler, belli yerlerden de kaybederler. Genel kural şudur: kaybettiğiniz yerden kaçacaksınız arkadaşlar. Bu hepimiz için denersiniz ve kaybediyorsak ve orada kazanamıyorsak, o sistemden kazanamıyorsak o sistemi değiştirmek tabii birkaç alternatif yol var. Denersiniz ama olmuyorsa o kısmı, o yatırım enstrümanını devam etmezsiniz arkadaşlar. Bence en sağlıklısı bu. Bunun yerine daha güvenli olan yatırım enstrümanlarına yönelebilirsiniz. Bilmiyorum, daha güvenli olan gayrimenkul olabilir, fiziki altın olabilir veya farklı enstrümanlar. Herkesin kendi yatırım arsa olabilir, tarla olabilir, bilemiyorum yani. Herkesin kendi değerlendirmelerine göre ya da borsada olabilir, hisse senedi olabilir. Değerlendireceğiniz kısım, kazanacağınız yerlerde pozisyon almak çok daha sağlıklıdır arkadaşlar. Onu tekrar belirtmiş olalım. Biz tabii bu hafta eğitim çalışmamız var. Daha önce duyurduğumuz 14 Mayıs ve 15 Mayıs eğitimlerimiz kamp şeklinde olacak. Hem VIOP eğitimi hem de piyasaların genel psikolojisi, trade etme ve piyasaların yönü, önümüzdeki dönemde neler bekler, hisse senetleri analizleri ve bizim yapısal analiz modeli dediğimiz analiz tekniğimiz, orta uzun vade beklentiler, işte Bitcoin örneğinde olduğu gibi 20 binleri ben neredeyse bütün Bitcoin coin yorumlarının tamamında söyledim yaklaşık 2 yıldır da. Yaklaşık 2 yıldır da şu zirve görüldükten itibaren burada 100 binlikler yorumları yapan çok arkadaş vardı ama biz 20 bin özellikle beklediğimizi ifade ettik arkadaşlar. 20 bin gelmedi şu an için, 26 binden döndü. 26 bin biraz belki altı görüldü, 26 bin. Ama 60 binlerden ve herkesin 100 bin dediği noktada 20 bini sayıklıyor olmak, bunun analizini yapmak bizim belli bir model, belli bir birikim, belli bir bakış açısı gerektirir. Bunu da ifade edelim. İşte bunu anlattığımız, hangi kriterleri kullandığımızdan alakalı eğitim çalışmalarımızı bu hafta başlattık arkadaşlar. Bundan sonra her ay bu kamp şeklindeki eğitimimizi vereceğiz. Bu eğitimi konaklamalı yapıyoruz. Konaklama bize ait. Konaklama ücretleri tamamen biz karşılayacağız. Eğitim merkezimizde sınırlı kontenjanla birlikte eğitime katılan arkadaşlarımızı 2 gece bizim misafirimiz olacaklar. 2 günde eğitim vereceğiz hafta sonu. Cuma akşamından eğitim çalışması, Cuma akşamından daha doğrusu konaklama başlayacak. Eğitim merkezine giriş, odaların gelmesi, hatta işte bu bölge tatil bölgesi. Bu bölgede sahil, işte deniz kenarı, hatta yüzme imkanı bile denizde mümkün. Yani plajlar var, halk plajları var. Nasıl arzu ederlerse arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde böyle bir çalışmamız olacak. Yani kamp şeklinde bir eğitim çalışması olacak.
İki akşam bizim misafirimiz. Gün içi ise yoğun bir şekilde arkadaşlar eğitim, borsa eğitimi, teknik analiz eğitimi ve VIOP eğitimi, Forex piyasası eğitimi, dünya piyasalarının okunması, bunların hepsi gündemimizde olacak. Piyasaların risklerinin neler olduğu, hangi enstrümanda neler yaşandığı, en azından deneyimlerimizi, kazançlarımızı, kayıplarımızı, kaybettiysek niye kaybettiğimizi, bunları anlatmaya çalışacağız. Yatırımcı psikolojisini ve işte belki de hepsinden önemlisi para yönetimindeki yaşanan sorunlar ve sıkıntılar, bunları konuşacağız arkadaşlar. Biraz da dertleşeceğiz, hasbihal edeceğiz ve tanışacağız. Bu eğitim çalışmalarının en güzel tarafı bu hasbihal etme kısmıdır. Tabii bir de az önce bahsettiğim gibi VIOP eğitiminde algoritmik yapı, yani biz VIOP'un bilgisayar sistemiyle çalıştığını düşünüyoruz. Dolayısıyla bilgisayar sistemi üzerinden algoritmik bir yapının kurulduğunu ve bu yapıya ilişkin tespitlerimizi ve bir de manuel olarak kullanılan bir program, Excel programı hediye edeceğiz ki katılımcılara. Bununla VIOP üzerinden fiyat hareketlerini ve endeks yorumlarını rahatlıkla kendileri eğitim sonunda yapıyor olacaklar. Ayrıca grafiklere baktığında grafiklerin tepede mi, dipte mi, hangi formasyonları oluşturduğu, kısa vadede neler yaşanabileceği analizlerini doğru bir şekilde %80 ihtimalle oluşabilecek önümüzdeki dönemdeki fiyat hareketlerinin nerelere doğru ulaşabileceği ile alakalı değerlendirmelerini kişiler kendileri yapabilecek hale gelecekler. Bu eğitimler sonucunda kazanımlar da bu şekilde olacak diye belirteyim. Önümüzdeki ayki eğitime katılmak isteyen, hafta sonu kamp eğitimine katılmak isteyen arkadaşlar psikoanalizakademi@gmail.com ya da serifbey@gmail.com'a mail atıp detayları, bilgileri alabilirler. Dediğim gibi konaklama masrafları bize ait, eğitim kısmının ücreti size ait. Geri kalan kısım ise sohbet ve muhabbette geçecek arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Hafta sonu işler düzeldi. Yani düzelecek, yani rahat olun gene diye söyleyeyim. Geçen sefer de sizi rahatlatmıştım. Tatil öncesi, bayram öncesi rahat olun diye. Şimdi yine arkadaşlar rahat olun. Pazartesi günü güzel bir piyasa inşallah bizi bekliyor. Ama salı, çarşamba için bir zikzak yaşayabiliriz. Bunu da ayrıca belirtmiş olalım. Yine ilk fırsatta canlı yayında yapacağız. Onu da yine söyleyeyim arkadaşlar. Canlı yayında buluşuruz. Bu arada Zoom dersleri de devam ediyor. Gümüş 2 üyesi olan tüm arkadaşlara hafta içi değerlendirmelerimizi içeren Zoom derslerimiz ayrıca devam ediyor ve edecekti arkadaşlar. Güzel de bir grup oluşturduk. Bu eğitim çalışması Zoom üzerinden ders şeklinde karşılıklı interaktif geçen bir çalışma. Yaklaşık ayda 30 saatlik bir çalışmamız var. Bunu da yine belirteyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, bunu da hatırlatmak isterim. Hoşçakalın.